Evet, biz de bugün burada seyircilerimizle beraber bir parça çalıştık.
İnşallah güzel bir dereceyle de gelir inşallah.
Gene annem mi aradı, ne oldu?
<laughs>
Annem beste mi verdi?
Siz izleyebilmiş miydiniz o programı?
Yok, bahsetti ama.
Ya Sarp geçenlerde bize geldiğinde Sarp'ın annesi çok güzel bir mani yazmıştı.
Harikaydı ya.
Biz o maniyi Sarp'tan habersiz, ikisi de burada. İkisinin adı neydi Sarp?
Kayak.
Kaya. Bugün burada mı Kaya?
Kayak. Hayır.
Yok.
<laughs> Bu arada çok özür dilerim, lafını kesiyorum.
Rica ederiz.
O da bana bir sürprizdi. Bizim bu tekke diye tabir ettiğimiz arkadaş grubum, 10-12 kişilik bir arkadaş grubu.
Evet.
Onların buraya gelişi sürpriz olacaktı. Fakat buraya gelmeden önce Berk Hakman'la telefonda konuştum. Ve dedim ki akşam ben gitmeden Beyaz Show'a gel bana oturalım bir şeyler içelim, keyif, sohbet, muhabbet. Berk dedi ki ya olur mu sen herkes Beyaz Show'a gelmiyor mu zaten? <laughs> Nasıl dedim? Ben de seni sonra arayayım mı? <laughs>
<laughs> Evet, az daha, az daha yani.
Ve o adam bu işte. O sürprizi mahveden adam Berk Hakman'dır ya.
Evet, peki. O parçayı ekrandan hatırlayanlar vardır. Hatırlamayanlar için önce parçayı sade haliyle bir kere daha annenin yazdığı maniyi önce bir kere bir sade haliyle dinleyelim. Evet, buyurun sevgili Ulucuğum. Hazır mıyız arkadaşlar?
Sarp çocuk afacan, Kaya çocuk ne yapacak? Başı derde girince, koşup sana gelince. Ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın? Sarp çocuk çok afacan.
Evet, bu bunun ilk haliydi. Bu bunun ilk haliydi.
Ay bu bile ya.
Şimdi hep beraber ikinci halini evet.
Annemin single'ı çıkıyor. <laughs> Çok güzel.
Seneye revizyonda.
Harika.
Parça, evet, parça evrile evrile başka bir yere gidiyor gerçekten de.
Makamı bozmadıysanız annem için sıkıntı yok.
Hazır mıyız? Makam bozmuyoruz abi. Makam bozmuyoruz ama bir şeyler ekliyoruz. Buyurun.
Sarp çocuk afacan, Kaya çocuk ne yapacaksın? Hocam beni de aldılar işin içine. <laughs> Çocuk afacan, Kaya çocuk ne yapacaksın? Başı derde girince, başı derde girince, koşup sana gelince, ne yapacaksın, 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 ne yapacaksın? Hey!
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim abi.
Ağzınıza sağlık.
Oha!
Bu biraz şey gibi oldu. Haydi Abbas falan.
Yalnız anneye telif hakkı.
Ha?
Tabii tabii annem
Anneye telif hakkı.
Anne ne istese yeri gerçekten de.
en az bir program gelir yani onun.
Vallahi ne istese yeri. Peki ağzına sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bu arada sevgili Sarp'la başlamışken Sarp'la devam edelim.
Rica ederim. Çok mersi.
Dizilerdeki diyaloglar bazen birbirine çok oturuyor. Karşılıklı dizileri yan yana koyunca.
Eyvah.
Sevgili Sarp'ın yani Sarı karakterinin sohbetiyle sevgili Kuzey Güney'deki Kıvanç Tatlıtuğ'un Kuzey'in sohbeti böyle bir baktık birbirine böyle biraz oturuyor.
Kıvanç.
Dedi ki bunlar karşılıklı konuşsaydı acaba ne çıkardı ortaya? Hep beraber izleyelim. Buyurun.
Alo. Görüşüyorum. Ne var lan? Ne var oğlum?
Ne isteyeceğim lan senden, haber veriyorum.
Lan bana bak, adamın asabını bozma ha.
Hapislerde çürüyeceğini.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Dün gelen o kız var ya, o kız bizdendi. Bütün koğuşları gezdi. Mahkumlarla konuştu. Ruhun duymadı lan, ruhun duymadı.
Neredesin lan? Söyle yerini, neredesin?
O biliyoruz oğlum. Bekle sen, bekle. Bütün kirli çamaşırlarını dökeceğiz ortaya.
Tamam bekle, geliyorum. Geliyorum, birazdan yanındayım lan senin.
Seni
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle. Duydun mu?
Çok güzel.
Evet, konuşmaları dıtlamaktan zaten geriye kalanlarla yetiniyoruz.
Çok güzel. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.